Tartışmalar devam ederken Bahçeşehir Gölet alanının ihalesi yapıldı. yüz üç milyon lirayla en yüksek teklifi veren firma ihaleyi kazandı. Bahçeşehir'deki Dünya Çevre Ödüllü Gölet Park'ta hasılat paylaşım karşılığı rekreasyon projesi yapılacak. Alanda yüzde beş imar izni var. En fazla altı metre yükseklikte tesisler yapılabilecek. Bahçeşehirliler Derneği konuyu yargıya taşıdı. İhaleyi durdurmak için dava açtı.
Davada şunu söyledik. Bir, e, yapılan e, ihale öncelikle e, usullere aykırı. Kamu yararı gütmüyor bir kere. Öncelikle birinci e, ana maddemiz bu. E, brüt metrekare üzerinden e, hesaplamalar yapılıyor. Bizim hesaplarımıza şehir planlamacıları, mimarların danıştığımızda verdiği hesaplar şöyle. O on bir bin beş yüz metrekare otuz beş bin kırk bin metrekarelere çıkabilir.
Bahçeşehir'de yapılaşma giderek artıyor. Bura Bahçeşehir'in nefes aldığı gölet alanı. Şimdi bu alan ihaleye çıkarıldı. Sosyal tesislerin, kafelerin yapılması gündemde. Ancak halk gölet alanı ağaçlarıyla, yürüme yollarıyla güzel. Burada başka bir yapı görmek istemiyoruz diyor.
Sadece burası kaldı elimize. Buraya e, sahip çıkıyoruz, arkasındayız. E, yeşil olarak ve park olarak kalmasını istiyoruz. Satılsın istemiyoruz. Çünkü burası bizim.
Yani buranın komple bir şantiye alanına dönme riski de var. Biz bundan da çekinceliyiz, bundan da korkuyoruz.
E şimdi burası üçüncü bir kişinin tapulu arazisi olacak. Bu kişinin ne yapabileceğini nasıl garanti edebilirsiniz? on bin beş yüz metrekarelik alanın yolu, otoparkı nerede olacak? Tek vücut olarak biz de sattırmamaya ve buraya e, herhangi bir ticari alan yapılmamaya konusunda kararlıyız.
Başakşehir Belediyesi ise alanın gölet kısmına dokunulmayacağını, diğer taraftaki alanın imara açıldığını söylüyor. Alana ne yapılacağını söyleyen proje ise uluslararası ölçütte ödüllü bir yarışmayla belirlenecek. Kurulda bilim insanları ve sivil toplum kuruluşları da olacak. Belediye amaç alanı büyütmek diyor.
Niyeti gerçekten e, büyütmekse. E, ancak niçin e, göleti büyütürken siz içindeki altı parseli e, üçüncü şahıslara mülken satıyorsunuz madem öyle? E, büyütecekseniz kamuda kalsın ve o hakkı bırakın halk kullansın ve yeşil alan olarak büyütülsün, spor alanı olarak büyütülsün.